İyi günler arkadaşlar. Gunsmith kanalından ben Serdar Öz. Bugün sizlerle inceleyeceğimiz tabanca C Z seksen beş B. dokuz çarpı on dokuz milimetre mühimmatla çalışan bu tabanca şarjörüne on beş adet mermi almaktadır. Sağ taraftaki sürgü tutucu ve emniyet mandalı sayesinde özellikle C Z yetmiş beşi tercih eden solakların tercih ettiği bir modeldir. Tetik ağırlığı, hassasiyeti ve reset mesafesi tam olması gerektiği kadardır. Ne çok az ne çok fazla. Emniyet mandalı sadece horoz kuruluyken kalkmakta ve hem sağ hem de sol tarafta mandalların olması tabancayı son derece kullanışlı bir hale getiriyor. Özellikle solak atıcılar bu tabancayı çok tercih ediyorlar. Atış pozisyonunu bozmadan hem emniyeti alıp hem de sürgüyü rahatça düşürebilmektedirler. Tabancanın sökülmesi C Z yetmiş beşteki gibi. Sürgü üzerindeki iki kesiği üst üste getirip sürgü mandalını sağ taraftan bastırıp söküyoruz. Bu modelin ülkemizdeki emniyet sistemi olsun, sökülme takılması olsun çok fazla kullanım mevcut. Ama C Z'ler bence kendini kanıtlamış en kaliteli tabancalardan biridir. Colt Browning kilit sistemli bir namluya sahiptir. Evet arkadaşlar, bir tabanca inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Ama bu model sunumumdan da anladığınız üzere çok sevdiğim ve çok beğendiğim C Z'nin seksen beş B modeliydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Silahınız ne olursa olsun, ruhsatınız taşıma olsun dileğiyle hoşça kalın.